Sinan Oğan'ın 28 Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde AK Parti'yi desteklemesini nasıl karşılıyorsunuz?
Ya nasıl karşılıyorum? Aslında rengini belli eden bir siyasetçidir. Daha doğrusu her dönemin Sinan'ı diyelim. Çünkü güçlü olan kimse, bunlar omurgasız olan siyasetçiler omurgasını net bir şekilde ortaya koyarlar. Bence hani en azından bizleri yanıltmadı. Kendi kitlesi biraz balık hafızalı olduğu için onlar çok rahat bir şekilde hani yağmur neredeyse oraya tarlalarını çekiyorlar. Sinan Oğan milliyetçi kökenli bir insandır. Hani baktığın zaman diğer milliyetçiler de aynı şekilde dün söylediklerini bugün tam zıtını söylüyorlar. Herhalde o da kendi aile büyüklerine bakarak böyle bir karar aldı. Bu konuda Demirtaş'ın bir şey vardı. Bir pusulada işte matematiğini yapmıştı bu işin. Orada 4 tane fotoğraf vardı. 4 fotoğrafın bir tanesi işte Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. 3 tanesi de birbirinin karbon kağıdının aynısıydı. Dolayısıyla aslında orada özet oradadır bence. Neye hizmet ettikleri bellidir. Ya bugüne kadar bu ülkenin demokrasisi için, insan hakları, adalet, hak, hukuk için yani bir çivi çakmamış, bugüne kadar ayağı taşa değmemiş olan insanlardır bunlar. Sadece işte bu coğrafyada olup bitenlerin kan üzerinden, bu coğrafyada olup biten acılar üzerinden bir şekilde bir koltuk arayışı var. O koltuğu da herhalde bir şekilde kendisine vaat edildi ki oraya gitti diye düşünüyorum.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ya eklemek istediğimiz bir şey, hani ülkenin aslında dünü, bugünü, yarını, hani bir fotoğrafı büyüttüğünüz zaman bu ülkede Hazreti Ömer'in adaletinden bahsedenler, bu ülkede işte hak, hukuk, adalet, alnı secdeye değmiş insanlardan kötülük gelmez diyenler, bu ülkede Ayet-i Kürsü'nün çocukları olduğunu iddia edenler, bu ülkede hayatımızın mihengine 6666 ayeti yerleştirdik diyenler. Bakıyorsun bu ülkede çocuklar aç giriyor yatağa ama bunu görmüyorlar. Onlar yatlar, katlar, saraylar, şunlar bunlar mesela. Etin kilosu olmuş bugün Urfa'da 280 lira, 300 lira. Kenar mahallelere gidiyorsun. Kenar mahallelere çocuklar aç giriyor yatağa. Evi su basmış olan insanlar bugün belki evinde hala bir halısı yok. Ama Nasıl bir hikmetse, nasıl bir hipnotize olmuşlarsa yani siyasi iradeleri çok farklı işliyor, bilmiyorum. Urfa'da insanlar iradeleriyle gidip oy kullanmıyor. Hani kenar mahallelere gittiğiniz zaman, köylere gittiğiniz zaman kenar mahallelerde birebir şahit olduğumuz köyler var, kasabalar var. Yani gidip insanlar oyunu kullanamıyor. Kadınlar sandığa gidip oy kullanamıyor. Dolayısıyla bence Urfa'da seçimin yapılmaması lazım ya. Ciddi söylüyorum yani. Şimdi bu bir irade beyanıdır nihayette. Sandığa gittiği zaman herkesin bir oyu varsa yani yeni bir sistem geliştirilmesi gerekiyor. Yeni sistemin geliştirilmesi için de doğal olarak Urfa bu arada sonuca direkt etki eden bir şehirdir. Hani unutkanlıkla ayakta duran bir şehirdir. Dünün vaatlerine bakıyorsun, bugün hala aynı vaatler veriliyor. Bakın şu an biz Urfa'da Bahçelievler semtindeyiz. Burada şu an belki yüzlerce bina yıkılacak durumda. Yüzlerce bina yıkılacak durumda ve bu insanlar şu an her bir dükkanın kirası belki 20-30 bin liradır. Bu insanlar kiralarını tıkır tıkır ödüyor ve maalesef iş yapamıyor. Şimdi bu binalar yıkılacaksa yıkılsın kardeşim. Burada bir köprü yaptılar. Yaptıkları köprüyü gördünüz. Açılışlar yapıldı. Şatafatlı açılışlar, işte görkemli açılışlar seçimden önce şurada burada. Ama insanlar altına onlarca insanımız hayatını kaybetti. Ya bir hesap verilebilirlik olmayacak mı? Bir şeffaflık olmayacak mı? Yani ama maalesef şimdi yarın seçim olacak. 3-5 gün sonra yani biz de yani yapmamız gereken şey aslında demek ki bunun tersini yapmamız gerekiyor.
Yani milliyetçi tabanı olması dolayısıyla tabidir, normaldir. AK Parti Cumhur İttifakı'nı desteklemesi normaldir yani.
Peki sizce hangisini desteklemeliydi? Yani ya da doğru karar vermiş mi?
Tabii biraz söylemleri daha önce çelişiyor biraz. Daha önce söyledikleriyle. Ama doğru kararı vermiştir eminim. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Türkiye kazanacak.
Hangi konularda çelişmişti?
Yani daha önceden söylediği partili AK Parti yöneticilerine söylediği tavırdan dolayı yani söylemleri değişikti. Tabii bunları bu açık şekilde söylemek uygun olmaz. Ama en doğru kararı vermiştir.
Peki 28 Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimini sizce hangi parti kazanır ya da hangi aday kazanır?
Şu anda özellikle Cumhur İttifakı'na karşı bir Yani sandığa götürmeme, bir rehavet oluşturma çabası içerisinde Millet İttifakı olarak karşı taraf öyle, yani Cumhur İttifakı'nın kazanıp Cumhur İttifakı AK Parti sandığa gitmesin diye ve bu şekilde işte kazanmasın diye bir rehavet oluşturmak isteniyor. Bu da iyi bir şey değil tabii ki.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
İnşallah Tayyip Erdoğan kazanacak. Cumhur İttifakı'nı güçlü bir şekilde destekleyeceğiz. Alnının akıyla yaptığı sanayi, savunma sanayisinde, ulaşımda, ondan sonra her türlü yaşlara, sosyal yardımlar. Bunlar tabii ki en etkin sebep. Biz bir de şu şekilde alternatifi yok. Alternatifi olmadığı için biz de mecburen tabii ki Cumhur İttifakı'nı, Tayyip Erdoğan'ı inşallah 28 Mayıs'ta güçlü bir şekilde destekleyeceğiz.
Ha, gayet güzel karşılıyorum. Çünkü yapabileceği başka bir şey yoktu ki Sinan Oğan'ın mesela normal %5,5 oy alması ülkücülerin sayesinde zaten. Bir de kararsız kesimin oyunu aldı. Yani Kılıçdaroğlu'nu desteklese bile ne kimse vermeyecekti. O %5 oyun birini bile ne görmeyecek.
Peki Cumhur İttifakı'nı destekliyor diye şimdiki oy kesimi Cumhur İttifakı'na verir mi?
Verir. Gayet şartsız. Mi özetini söyleyeyim. Ben kendim ülkücü bir insanım. Bak ben ülkücü demek hani Yeşil Sol Partili bir insanla da sohbet etmeyi çok seven bir insanım. Çünkü eksiğim varsa kendisinden bilgi alın diye. Ama biz bir ülkücüyüm dedik mi millet hemen direkt bir tepkiyle yaklaşıyor. Anlatabiliyor muyum? Ha diğer şekil şu anda ben dedim mi devletimin yanındayım, milletimin yanındayım. Desen Tayyipçisin. Demek ki bu Tayyip doğru bir insan ki. Yani adamın bir de yaptıkları şu anda kalkıp diyorlar ki yok bilmem dolar 20'yi görmüş. Ya görmüş de diğer ülkelerin size yatırımı var. Şu anda bir Amerika'nın benim siyasetimle ne alakası var? Adam diyor ki Tayyip Erdoğan gitsin. Sana ne kardeşim? Adam bizi yönetiyor ama sana ne? Ha, siyaset ortamına o onu kötüler, o bunu kötüler, doğrudur bu. Çünkü biz de yıllarca siyaset yaptık, uğraştık, şey yaptık. Olması gereken oydu. Yani ya yerinde bir karar ve gençlerden temenni ediyorum. Bak Recep Tayyip, bak şu anda diyorlar ki 20 senedir adam bir ülkeyi yönetiyor. Ne yapsın? Zaten karşıda 20 sene bunu ayakta tutan muhalefet tutuyor. Kılıçdaroğlu sizce doğru bir adaydı mı? Değildi.
Yani bu kendi düşün ve gençler bak okusunlar, sosyal medyanın dan olan siyaset yapmasın ama sosyal medyada o var bu var. Şimdi bir Fox'u izlersen CHP'li olursun. A Haber'i izlersen AK Partici olursun. Bu aşikardır. Her kanaldan mesela araştırmak lazım. Ben araştırdığıma göre Recep Tayyip Erdoğan'dan başka aday yok.
28 Mayıs'ta yapılacak seçimde siz hangisini destekliyorsunuz?
Ben kendim sandık görevlisiyim. Milliyetçi Hareket Partisi sandık görevlisiyim. Reisten şaşmayız.
Yani şaşırmadım. Gelenekleri belli. Oraya destek verir. Çünkü ülkücü temelli bir insan. Halkı desteklemeyeceği, halk temelli bir seçim yapmayacağını zaten biliyorduk. Yani çok da etkili ve kilit bir rolü yoktu aslında. Biz öyle düşünüyoruz. O yüzden çok da değişen bir şey olmayacaktır. Yani oraya geçti diye kitlesi de AKP'ye oy verecek demek değildir bu. O yüzden bu şekilde düşünüyorum.
Yani çok da bir etkisi olmayacak mı diyorsunuz?
Yani ben çok bir etkisinin olabileceğini düşünmüyorum. Dediğim gibi zaten geleneği yok. Geldiği yer belli. O yüzden kilit bir rolü, misyonu da yok aslında. Hani o Cumhur İttifakı'nı destekliyor olabilir. Ama kitle ona bağlı kalmayacaktır diye düşünüyorum.
Peki sizce yerinde bir karar vermiş mi?
Yani Cumhur İttifakı'nı komple desteklemediğim için zaten benim için yerinde bir karar değildir. Halk kazanacaktır bu seçimde. Halkların partisi kazanacaktır. Yani bizleri geleceksizliğe, işsizliğe, sömürüye, talana, yoksulluğa maruz bırakan bu sistemi yine insanlar değiştirecektir diye düşünüyorum.
Peki 28 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde sizce hangi aday kazanır?
Yani Kılıçdaroğlu'nun kazanmasını temenni ediyoruz. Öyle de olur diye umuyoruz.
Yani ülkücü biri zaten milliyeti destekleseydi bile ona oy veren kimse Millet İttifakı'na vermeyecekti. Biz ülkücü olarak mesela HDP'yi desteklemediğimiz için HDP ile ittifak kuran kimseye oy vermeyiz. Yani Cumhuriyet İttifakı'nı desteklemesi bizim için daha iyi.
Yani yerinde bir karar olmuş mu?
Yani tabii yerinde bir karar ama daha önce yaptığı ithamlarla biraz bozuldu tabii. AK Parti'ye bayağı bir itham yapmıştı. Yerinde bir itham.
Peki sizce 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı seçimini hangi aday kazanır?
Şüphesiz AK Parti kazanır. Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti o zaman destekliyorsunuz.
Evet. Yani biz aşiretçe AK Parti'ye veriyoruz. Yıllardır böyle şaşmadık.
Peki Sinan Oğan neden ilkinde bazı ithamlarda bulunmuştu ya da bu ithamlar hangileri?
Ya Recep Tayyip Erdoğan'a çok sert ithamlarda bulunmuştu. Bu tabii siyaset. Herkes rakibini kötülemek zorunda ki oy kazansın. Bunu biz de anlıyoruz. TikTok'ta da böyle aynen. Herkes bir şeyler kazanmak için, hediye kazanmak için birbirlerini kötüler. Siyasette olur. Ama arka planda hepsinin dost olduğunu biz de biliyoruz. Yani önemli olan kötülemek değil, rakibi çünkü.
Seçime girdiği ilk günden beri zaten oyunun ne kadar olduğunu biliyordu. Ondan sonra taraf değiştirdi. Yok ben tarafsız olacağım. Hadi ondan ziyade şu an iktidar partisiyle şey oldu. Şu an Türkiye'nin ekonomisine baktığın zaman zaten hep gerilere gitmişiz. Son 21 yılda baktığımız zaman bayağı gerilerdeyiz. Hani şartlara bakıyoruz, hayat şartlarına bakıyoruz. Bizim gençlerimiz hep yurt dışına gitmek istiyor. Hani gerçekten böyle bir güzel bir ülke, böyle coğrafi olarak, yaşantı olarak yani dünyada parmakla gösterilecek bir ülkeyken şu an bakıyoruz ne yazık ki çok gerilere gittik. Onun için yani hiç ne Sinan Oğan'ı ne de şu anki şeyi mesela bizim gençler niye dışarıya gitsin ki? Yarın öbür gün hangi gencin ağzından laf çıkıyorsa yurt dışına gideceğim. Türkiye'de geleceğini göremiyor insanlar. Hani bu keşke de öyle değil de tam tersi olsaydı. O kadar güzel bir ülkeyiz ki ne yazık ki bakıyoruz. Yani bu işler acısı. Benim kendi fikrim. Ama yine de Allah her şeyin hayırlısını yapsın. Allah sonumuzu hayır etsin.
Peki siz Sinan Oğan hangi partiyi desteklemesini isterdiniz?
Ben siyasete fazla girmiyorum. Siyaseti de fazla sevmem. Ama ülke olarak konuştuğumda gerekeni söyledim yani. Fazla da bir şeye gitmeye gerek yok. Eskiden geçen sene 1 liraya aldığım şey şu an 5 lira 7 liraya aldığımız oldu. Ekonomi olarak çok zor durumdayız. Yani bugün baktığımız zaman seçim seçim nedense hep seçimde her şey bunlar konuşuyor. Ama keşke seçim değil de bizim devlet, bizim hükümet, bizim halk bunları her zaman dile getirebilse. Yani sadece biz seçimde baştakilerini görmeyelim. Yani her zaman yanımızda görelim, her zaman birbirimize el ele beraber bu ülkeyi kaldıralım. Yani sadece seçimde kendini gösterip de bir ay iki ay burada ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım. Seçim bittikten sonra uğramaz olmaz, selam kelam olmaz, hiçbir şey olmaz. Yani ülkenin önemli olan ülkemiz. Türkiye Cumhuriyeti'ni nasıl kalkındıracağız? Nasıl iyi bir yerlere geleceğiz? Ha bugün burada da söylüyorum. Şu an iki tane Cumhurbaşkanlığı adayı var. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Hangisi Türkiye'ye iyi olacaksa, faydalı olacaksa Allah onu yapsın diyorum. Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Hangisi hayırlıysa, hangisi uğurluysa, ülkemiz kalkındıracaksa, ülkemiz belirli bir yerlere gelecekse o olsun. Benim diyeceğim bu kadar.
Önce şey yapmıştı. Önce tepki yapmıştı. Sonradan desteklemesi bir yandan bence iyi oldu gibi.
Mesela ne konuda iyi oldu?
Yani düşmanlar azaldı diyelim. Sadece Kılıçdaroğlu tek kaldı.
Peki sizce yerinde bir karar vermiş mi?
Valla onlara pek güven olmaz bence.
Her an değişebilir mi diyorsun?
Aynen.